Herkese merhaba dostlarım. Bu listedeki tüm YouTube kullanıcıları attıkları videoların yüzde yüz gerçek olduğunu iddia ediyorlar. Şimdi gerçek olduğu iddia edilen o on üç korkutucu videoyu hep birlikte izleyelim. Spider adında bir YouTuber gerçekten Bloody Mary'e inanmıyor. Bu yüzden gece saat üçte aynanın karşısında Bloody Mary denilen hayaleti çağırmaya karar veriyor. Ayna karşısında üç kez dönen YouTuber aynı anda Bloody Mary'nin adını seslenir. Bir süre sonra birdenbire yere düşen YouTuber garip sesler çıkarmaya başlar. Bir dakikadan fazla süre yerde duran YouTuber ayağa kalktığında videoda eskisi gibi görünmediği belliydi. Ayağa kalktıktan sonra gözleri kapalı bir şekilde dönmeye başlar. üç dört dakika boyunca döndükten sonra video bir anda biter. Olayın gerçek olup olmadığından hiçbir fikrim yok ama gerçek olduğunu da söyleyemem size. Cooper M K adında bir YouTuber evinin etrafında garip sesler duymaktadı. Bu seslerin garip bir gülümseme olduğunu söylüyordu. Bunun dışında ise seslerin duyulduğu zaman kız kardeşinin tuhaf davrandığını düşünüyordu. Bu yüzden seslerin tekrar duyulduğu zaman videoya kaydetmeye başladı.
You can stop. Okay? Okay?
Birkaç dakika önce oyuncaklarla oynayan kız kardeşi birden garip bir şekilde hiç konuşmadan sadece tavanı izlediği görünmekte. Kızın birden yere düşmesiyle Cooper oraya gidip kız kardeşini kaldırmaya çalışıyor. Videoda kızın ayağa kalktıktan sonra hiçbir şey hatırlamadığı gözükmekte. Bu videonun üç tane cevabı var. Birincisi, bunların hepsi sadece bir oyunculuktan ibaret. İkincisi ise kızın tikli bir hastalığa sahip olması. Üçüncüsü ve en garibi ise kızın bir ruh tarafından sahiplenmiş olması. Joy Salvatore ve arkadaşları tüm mahallede söylenen, terk edilen ve perili olduğu düşünülen bir mezarlığı araştırmaya giderler. Hem mezarlığı gezmek ve içeride video çekmek isteyen YouTuber yanına kamerasını alıp arkadaşlarına katılır. Mezarlığa gittiklerinde hiçbir şey bulamadan eve geri dönerler. Ancak bir şey onları çoktan bulmuştu. Söylediklerine göre Rager adlı arkadaşlarına bir ruh musallat olmuştu. Garip hareketler sergileyen Rager bir süre sonra karanlıkta arkası dönük bir şekilde durmaktaydı. Arkadaşları korktuğu için yakın çekim yapamadıkları, bu yüzden de aynadan çekmeye çalıştıkları net bir şekilde görünüyor. Rager bir süre sonra yere oturur ve hareket etmez. Bundan dolayı da Rager'ı arkadaşları odaya götürür. Bir süre oturduktan sonra odayı kontrol etmeye karar veriyorlar. Odayı korkarak ve yavaş bir şekilde kontrol ederken Rager'ın ayakta olduğu ve onlara şaka yaptığını söylediğini görüyoruz. Fakat şaka yaptığını söylediği sırada kameraya çok korkunç bir görüntü yakalanmakta. Rager şaka yaptığını tam söyleyeceği sırada arkadaki dolaptan bir elin çıktığı rahat bir şekilde görünmekte.
Bu video uykusunda anlamsız bir şekilde konuşan birine ait ya da videoyu yükleyen Ceruntu'nun düşündüğü gibi bir ruh musallatı da olabilir. Videonun bu kısmını bir dinleyin. Eğer konuştuğu dili anlayabiliyorsanız yorumlarda belirtin.
Things are Antarctica entrance.
Oh yeah? What does that mean?
Mm, secret.
Atılan videonun yorumlarını incelediğimde bir kullanıcının konuştuğu dilin Latince olduğunu, hatta bir kısmında tanrıların diğer tarafta olduğunu söylemekte. Bu olayın gerçek olup olmadığını bilmiyorum ama gerçekten çok ilginç. Late Stewart adında bir YouTuber genellikle paranormal videoları çekmeyi seven bir insandır. Videoları çok sık eleştirse de video yapmaya devam etmekte. Bir videoda kanalın yeni üyesiyle birlikte video çekebilmek için hayalet çağırdıkları gözükmekte. Ouija tahtasıyla ruh çağırdıkları sırada garip bir sesin kamerayı kapat dediği duyulmakta.
Is it I love you? Yes.
Bu sesten sonra insanlar hayaletlerin kameraya alınmayı sevmediğini düşünmeye başladılar. Belki de bu ses bir uyarıdır. Çünkü ilerleyen saatlerde YouTuber'in sevgilisi uzanırken gözlerinin bir anda ters döndüğü görünmekte. Sizce bu olay gerçek mi? Muzamil Ken adında bir YouTuber üst katta duran komşusunun tartışmasının seslerini kaydediyor. Bu olay normal gibi gözükmekte. Fakat komşusu tek başına yaşamasına rağmen ve tartıştığı sesin kendi sesi de olması bu olayı korkunç bir hale getiriyor. Bu konuyu açmak gerekirse komşusu aynı anda iki kişinin sesini çıkarıyor demek istiyorum. Olayların yaşandığı sırada bir yaşlı komşuları polisi arayıp adamı şikayet eder. Adam bir gecesini karakolda geçirse de evde gerçekten tek olduğunu kanıtlamış oluyor. Tyler Herd adında bir YouTuber arkadaşlarıyla birlikte ev partisi yapmaya karar verirler. Tüm gün eğlenen çocuklar gece uyurken büyük bir korkuyla uyanmak zorunda kalırlar. Tyler uyandığı zaman arkadaşlarından birinin sırtı dönük bir şekilde duvara bakmaktaydı. Arkadaşlarının kendisini videoya çektiğini anlayan çocuk bir anda yan tarafa bakıp bir ses çıkarır. Bu video sadece yarım dakika uzunluğunda olduğu için gerçek olup olmadığını söylemek çok zor. Eğer bu sesi gerçekten isteyerek çıkarıyorsa gerçekten de garip bir yeteneğe sahip olduğunu söyleyebilirim.
Faster Than Pasta adlı bir YouTuber ev yapımı bir Ouija tahtasıyla denemeler yapıyor ve Simon adında kırk dört yaşında bir ruhla iletişime geçmeyi başarıyor. Simon denilen ruh rahatsız ediliyor olacak ki bizimle konuştuğun için mutlu musun sorusunda Ouija tahtası yardımıyla hayır dediği gözükmekte. on dakika sonra Faster Than Pasta adlı YouTuber farklı görünmeye ve garip hissetmeye başlar. Ellerine sanki kendi değilmiş gibi bakmaya ve sanki etrafta bir şeyler geziniyor gibi gözleriyle etrafa bakmakta. Sonra ise dayanamayıp yere düştüğü gözükmekte. Kız kendine geldiğinde arkadaşından kamerayı alarak onu çekmeye başlar. Söylediklerine göre Simon adındaki ruh sırayla bu ikiliyi ele geçirmişti. Yani Simon denilen hayalet bu iki arkadaşının bedenini istediği gibi ele geçiriyordu. Kanalın sahibinin arkadaşı olan Jimmy garip hareketler yaptıktan sonra o da yere düşer ve uyandığında hiçbir şey hatırlamaz. Bu videonun gerçek olduğunu düşünmüyorum ama gerçekten etkileyici bir ortamı var.
Uh, Jimmy. Jimmy, what, what are you doing? What happened?
Dillionaire Vlogs adında bir YouTuber videolarında hayalet çağırmak için elinden geleni yapıyor. Fakat hiçbir videosunda beceremiyordu. Ta ki bu videosuna kadar. Son attığı videoda hayalet çağırdığı sırada hayalet gelmeyince onunla dalga geçtiği görünmekte. Masada mumun olması nedeni eğer onun yanına bir ruh gelirse bu mumun sayesinde iletişim kuracaktı. Ama pek de düşündüğü gibi gitmedi. Kamerayı sabitleyip videoya başlayan çocuk hayaleti çağırdığı sırada kameranın birden düştü ve bir sesin ben buradayım dediği duyulmakta.
Hello? Anyone here? Oh my God. I'm here.
İsmini söyleyemedim YouTuber bu sesi gerçekten duymadığını ve videoyu editlerken fark ettiğini söyledi. Bu arada bu çocuğun yaptığı ayinin adı Irma ve bu ayin sırasında yüz kırk dört kişinin hayatını kaybettiği söylenmekte.
Hello? Anyone here? Oh my God. I'm here.
Noah Fadis adında bir YouTuber okulun eski bir bölümünü perili olduğunu öğrenince arkadaşlarını toplayıp o bölümü ziyaret etmek için gider. Kameraya konuşarak ilerleyen öğrenciler aniden çıkan bir ses yüzünden korkuya girerler.
Like this.
Bu ses duvarlardan gelmekteydi. Sanki birileri duvarlarda koşuyor ya da zıplıyor gibi bir ses gelmekte. Erkek öğrenciler devam ederken kız öğrencileri geride kalmayı tercih ederler. Bu sesler bir süre devam ettikten sonra aniden kesilir ama erkek öğrenciler incelemeye devam ederler. Kız öğrencilerin yalnız kaldığı sırada garip sesler duymaya başladıkları kameraya yansır.
Okay. We're done. No, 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 let's go.
Daha sonra kanalın sahibinin köşeden bir yerden garip bir şekilde geldiği gözükmekte. Sanki yüzü solmuş gibi görünüyordu. Ama çocuğun hareketlerine bakacak olursak bu olayın gerçek olduğunu düşünmüyorum. YouTuber Leo Striski bu iki videonun yapımı sırasında şeytani bir güç tarafından ele geçirildiğini söylüyordu. İki videonun ilk videosu yirmi dakika sürmekte ve videoda sadece odadan odaya giden ve kameraya korkunç bir şekilde bakan bir adam görünmekte. Arada sırada pencereden dışarıyı çekip sanki görünmeyen birinden talimatlar alıyor gibiydi. İkinci video ise daha korkunç ve daha garip. Videonun başında garip bir şekilde kameraya doğru bakan bir adam görünmekte. Bir süre sonra ise garip bir sesle konuşmaya başlıyor. Sonra ise emir alabilmek için pencereye gittiği görünmekte. Bu iki videoda çok izlenmediği için çok fazla yorum bulunmamakta. Creppy Talk adında YouTuber kız kardeşinin odasında bağırışma sesleri duyunca video kaydını başlatıp hemen ardından odaya dalar. Kapıyı açtığında odanın boş olduğunu ve karanlık olduğunu görünce şaşırır.
Hello?
Korkmuş kız bir süre odanın dışında kalır ve içeriği dinlemeye başlar. Bir süre sonra cesaretini toplayıp kapıyı açar ama karşılaştığı şey gerçekten çok ürkütücüdür. Kapıyı açınca içeriden seslerin kesildiğini ama kız kardeşinin garip bir şekilde yatağın üzerinde oturduğunu görür. Odasının tamamen dağınık olduğunu ve oturan kızın kardeşini görünce konuşmadığı açıkça belli oluyordu. Bu videonun bir şaka olduğunu tahmin etsem de bu videonun gerçek durması beni şaşırtıyor. Bir numaraya geçmeden önce bu tarz içerikleri seviyorsanız ve daha çok video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Öylece her hafta attığım iki yeni videodan haberdar olabilirsin. Şimdi bir numaraya geçelim. Yıllar önce bir YouTuber ünlü bir rapçinin gözlerinde ve yüz yapısında gözle görülür bir değişikliği fark etti. Hatta bunu fark eden tek kişi değildi. Çünkü bu video M T V müzik ödüllerinde çekildi. Rapçinin birkaç saniyeliğine göz bebeklerinin kaybolduğunu ve garip bir gülümsemeye sahip olduğu gözükmekte. Sanki ünlü rapçi bir anlamda başka bir canlıya dönüşüyordu. Bu teorinin gerçek olduğunu düşünmek çok zor ama ilginç olduğunu söylemem gerek. Sahnede bulunan ışıkların yüzünden olduğunu düşünüyordum. Ama videoyu yavaşlatıp izlediğimde sanki bununla hiç alakası yok gibi. Peki siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu video ve diğer videolar hakkında tüm düşüncelerinizi ve aklınıza takılan her bir soruyu benimle ve herkesle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Emrah.